Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün yine ilginç bir videoyla karşınızdayım. Ormana geldik. Ormana ne mi yapacağız? Top oynamayacağız abi ormana. Ormana top oynayıp piknik yapmayacağız. Streç filme graffiti yapacağız. Şimdi iki tane ağaç bulmam lazım. İki tane iki tane ağacın arasına streç filmi gereceğim ve üstüne graffiti yapacağım. Nasıl bir şey olacak hiç bilmiyorum. Bu arada hava inanılmaz rüzgarlı ve soğuk. Muhtemelen bugün şort tişört takılamayacağım. Havam bugün fıs. Ben birazcık ağaç arayayım. Sonra graffitiye başlayalım. Çok yoruldum lan, ben bütün yapacağım enerjiyi burada harcadım baya. Üstüm başım her yerim dağıldı. Ben baya üşümüyorum Zeynep, ben tişörtle falan takılabilirim. Baya hayvan gibi ısındım ya şu an. Rüzgar çok fazla, streç zorluyor.
Bu izleyeceğiniz görüntülerin hepsini ben çektim. Ben. Hmm. <laughs> Malak. <laughs>
Türkiye'nin en mükemmel, en şık, en popüler, Türkiye'nin en popüler grafiti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Doğukan İninç. Büşra, sence kaç euroluk boya kullansam? Ya euro çok pahalandı biliyor musunuz? <laughs> Kadın olmak gerçekten çok zor. Allah'tan dönemimde değilim. Hiç adetim değildir. Ben saçları yiyeceğim, karar verdim. Bu... <laughs> Malak! Büşra, dubstep versene bana biraz. Graffitiye başlayacağım da.
Ya aklıma birden cheeseburgerci geldi. Ay Zeynep'im de çok güzel cheeseburger yapar. Aynı tatlı gibi. Böyle aynı baklava böyle. Ay çok özledim.
Really, nigga?
Bu arada bana Instagram'da D M atıyorlar. Bakın arkadaşlar, orijinal olan ürünleri atın bana. Orijinal. Büşra beni yoruyorsun. Ay. Ay. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz ki YouTube çok başka bir dünya. Ben de bu dünyanın içine dahil oldum. Ama şöyle bir şey var. Bence fenomen olmak için, popüler bir insan olmaya çalışmak için başka bir kılığa bürünmeyin. Zaten insanlar size saygı duyup sizi yaptığınız işe ve emeğinizi fark ettiklerine zaten size saygı duymaya başlayacaklar ve siz zaten onların kalbinde fenomen olmaya başlayacaksınız. Özünüz olun arkadaşlar. Gerçekten özünüz olun. Benden bu kadar. Bu peruk da burada biter. Normalde aslında bu kadar yapmak zor değil ama çok fazla rüzgar var ve ne yazık ki şansıma rüzgarlı bir de güne denk geldi. O yüzden biraz zorluyor. Temiz bir çalışma olmayacak diye düşünüyorum ama şimdi iş boyama bitmek üzere. Line'ları çektikten sonra bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. Tamamen rüzgarın gazabına uğramış durumdayım arkadaşlar. Bazen taslağa bağlı kalmak zorunda değilsiniz. İçime sinmedi. Taslakta göründüğü gibi de olmadı. O yüzden orayı iptal edeceğim. Feeling'lerin hepsi mesela yaptığım taslağın dışına taşıyor. Bunlar da ne yapıyorsunuz? Second veya background'la silgi mantığında kapatıyorsunuz. Aynı bu şekilde.
Arkadaşlar umarım graffitiyi beğenmişsinizdir. Eğer graffitiyi beğendiyseniz aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın ve hala ailemize dahil olmadıysanız aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve bu arada abone ol butonunun yanında küçük bir tane zil var. O zile tıklayın, size daha hızlı bir şekilde bildirim geliyor. Çok teşekkür ederim videoyu bu zamana kadar, şu ana kadar, şu dakikaya kadar izlediğiniz için. Hepinizi çok seviyorum.